Tarihimizin en tartışmalı kanunlarından biri olan HİYANETİ VATANİYE Kanunu nasıl ortaya çıktı? Hazırsan anlatıyorum. Beğenilerin benim için çok önemli. Videoyu beğenip kanala abone olursan çok mutlu olurum. Milli Mücadele dönemi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk zamanlarındaki faaliyetleri açısından en önemli konu savaşacak düzenli ordunun oluşturulması ve halkın Birinci Dünya Savaşı sonrasında kurtuluş mücadelesine istek ve dayanıklılığını yeniden sağlamaktı. 1912 Balkan Savaşları, 1914-18 Birinci Dünya Savaşı derken genç nüfusumuz eriyip gitmişti. Zanaatkarlar, iyi çiftçiler, hekim, mühendis, hukukçular dahil eğitimli gençlerin birçoğu nüfustan eksildi. Bezgin halk yeni bir mücadeleye ne kadar hazırlıklıydı. 1921'de Fransa'nın Ankara hükümetiyle görüşmek için göndermiş olduğu Henry Franklin Bollion'un da dediği gibi Kaan'ı kamyona karşı ne yapabilirdi ki? Askere çağrılan ve teçhiz edilen askerin silahıyla kaçanı hiç de az değildi. Birinci Dünya Savaşı'ndan yorulan halk İstanbul hükümetinin de olumsuz propagandasıyla milli mücadele hareketinin gayrimeşru sayılması, halkın bu hareketlere katılmamasının istenmesi, askerliğin kaldırıldığının bildirilmesi gibi duyurularla milli mücadele hareketinin çağrısına bir türlü kulak asmıyor, hatta askerden, birliklerden kaçmaya başlıyorlardı. Ve bu kaçakların bazıları iç isyanlara da katılıyorlardı. Oluşan olumsuz ortamda daha fazla bozgunculuğa müsaade etmek istemeyen Ankara hükümeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından birkaç gün sonra 29 Nisan 1920'de Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarttı. Vatan hainliği kapsamına girecek hareketler tek tek belirlendi ve bunları yapanların derhal idam edilecekleri vurgulandı. Unutmamakta fayda var. Bu kanun 1991'e kadar yürürlükte kaldı arkadaşlar. Şunu belirtmekte fayda var. Hıyaneti Vataniye Kanunu daha çok Türkiye Cumhuriyeti'nin yakın zamanlarında muhafazakar sağ muhalefet tarafından fazlasıyla istismar edilen bir konu oldu. Burada adeta bazı sol grupların da desteğiyle bir yarı resmi ideoloji ortaya çıkmıştı. Bazı isyanların mahiyetleri solcu yorumlarla işlenerek Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti neredeyse bir burjuva faşizmi gibi ele alınıyordu. Ama samimiyetle şunu söyleyebilirim ki Hıyaneti Vataniye Kanunu dönemin gerçekten olağanüstü koşulları sebebiyle istikrarı sağlamak ve milli mücadeleyi güçlendirip düşmanı ülkeden def etmek için oluşturulan bir kanundu. Balkan ve Birinci Dünya Savaşı'nın yorgun halkı artık savaşacak güçte değildi. Nüfustaki eksilme fazlasıyla hissediliyordu. Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin asker toplama ve müdafaa tedbirleri için koyduğu vergilere bazı yörelerde sabırsızlıkla direniliyor. Bazı taraflarda da İstanbul hükümetinin askerlik mükellefiyetini kaldırması, Ankara'ya karşı yaptığı çağrı gibi nedenlerle halk milli mücadeleye katılmamaya çalışıyordu. Ve askerden kaçmalar hiç de sanıldığı gibi az değildi. Komutanların hatıratlarında bunlar fazlasıyla yazılı arkadaşlar. Binbir zorlukla donanımı sağlanan askerin önemli bir kısmının birliklerinin içinde bulunmadığı görülüyor. Bu ortamlarda bazıları dağda eşkıya hareketlerine katıldığı gibi birçoğu da Ankara hükümetine karşı pek çok yerde isyanlara Gönüllü olarak katılmıştı. Bu bozgunculuğa müsaade etmek istemeyen Ankara hükümeti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından birkaç gün sonra 29 Nisan 1920'de HIYANETİ VATANİYE Kanunu çıkarttı. Zaten öncesinde bahsetmiştim. Bu yolla vatan hainliği kabul edilen suçların kapsamı ve bu kavramın sınırları çizilmiş, yapılacak hareketler ve yaptırımlar belirlenmiş ve idam cezaları uygulanmaya başlanmıştı. Ayrıca belirttiğimiz gibi kanun 1991 yılına kadar da yürürlükte kaldı ve ülkemizin yakın tarihinde özellikle muhafazakar sağ kesimlerin iktidarda olduğu dönemlerde bu kanun fazlasıyla da uygulanmak istendi ve hatta uygulandı da. Tabii ki bu yasa 91'e kadar yürürlükte kalsa da aynen ve büyük ölçüde tatbik edildiğini söylemek mümkün değil. Özellikle modern zamanlarda HIYANETİ VATANİYE Kanunu'na benzer pek çok yapıdaki kanunun çeşitli ülkelerde görüldüğünü biliyoruz. Birinci Dünya Savaşı sırasında Fransa'da, Almanya'da, Avusturya'da, İkinci Dünya Savaşı'nda ise Nazi saldırılarına karşı Fransa'da ve İngiltere'de de buna benzer kanunlar fazlasıyla yürürlüğe konulmuştu. Ama inanın ki onlar bizden daha sert uyguladı bu kanunu. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Her olay yaşandığı dönemin koşullarına göre değerlendirilir. Hani derler ya bekara karı boşamak kolay diye. İşte Kurtuluş Savaşı'nın yaşandığı dönemlerde, milli mücadelede, yokluklar içerisinde mücadele ettiğimiz bir dönemde varsın hainlerin kellesi alınmış olsun. Son olarak da videoyu kapatmadan ufak bir hatırlatma daha yapacağım. Beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Bu sebeple videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.